Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere orkidelerinizde yazın meydana gelen yaprak yanmaları, yaprak sararması, yaprak hastalıkları ya da mantar hastalığı gibi orkidelere nasıl bir çözüm yapacağımızı 3 ayrı yöntem ile göstereceğim. İlk olarak elimde gördüğünüz üzere yaprakları sararan bir orkidem var. Aynı zamanda çiçek dalı da sararmış. Eğer orkidelerinizde bu şekil yanmalar varsa bu bir güneş yanığıdır. Yani güneşin aşırı sıcaklığı karşısında kalan orkide yaprakları bu şekilde bakın yanar ve etrafında da gördüğünüz üzere enfeksiyonlar oluşur. Bu tarz orkidelerde yapmanız gereken direkt yanmanın bittiği yerden itibaren kesmeniz. Yoksa etrafındaki enfeksiyon devam eder ve bütün yaprak hastalanır ve diğer yaprakları da sıçrayabilir. Ve sararan eğer çiçek dallarınız varsa mutlaka dipten kesin. Bu yeni çiçek dalı çıkarmasını kolaylaştırır. Yine diğer bir orkideyi de gösteriyorum yakından. Bakın yine bir yaprak hastalığı ve üzerinde beyaz beyaz gördüğünüz üzere enfeksiyonlar var. Bu tarz yaprak hastalıklarında hemen kesmeniz gerekiyor. Çünkü kesmezseniz bu enfeksiyon ilerler ve bütün yaprağı sıçrar. Aynı zamanda sağlıklı yaprakları da sıçrayabilir. Yine bakın kesiyorum yaprağı gördüğünüz üzere. Yakından da üzerindeki beyaz enfeksiyonları görüyoruz. Evet, şimdi kesilen yerler bu şekilde kalıyor. Bu da yine mantar olan bir orkide. Böyle bir orkidenin mantar olduğunu nasıl anlıyoruz? Bakın dalı yukarıdan yeşil iken fakat aşağı doğru sararmaya başlamış ve yapraklar tamamen sararıp bu şekilde düşmüş. Bu orkidenin mantar olduğunu gösteriyor. Özellikle gövde mantarında bakın yaprak uçları bu şekilde siyah olur ve enfeksiyon gövdede başlar. Yine bakın kopma nedeni gördüğünüz üzere siyah olmuş ve sararmalar oluşmuş. Biz buna gövde mantarı diyoruz. Bunun genelde nedeni çok aşırı sulama ya da sulama esnasında eğer gövde kısmından yani yaprak aralarına su girdiyse ve havalandırmadıysanız bu şekilde orkideniz gövde mantarı olur ve çok hızlı ilerler. Bunda da çok hızlı ilerlemiş ve bütün yapraklarını çıkardık. Böyle bir orkideye nasıl bir bakım yapmak gerekiyor? İlk yapmanız gereken sararan dalı kesmeniz.
Bu tarz mantarlı orkidelere 10 gün boyunca su vermemeniz gerekiyor. Bakın kökleri sağlıklı, sadece gövde kısmında mantar var. Böyle bir orkideyi saksı değişimi yapmayın ve bu orkidenizi 10 gün sulamadan bekletip daha sonra orkidenize su verirseniz iyileşecektir. Elimde gördüğünüz odun külü. Bu odun külünü bugün 3 farklı yöntem ile hem yapraklara hem hastalıklı orkidelere hem de gübre olarak nasıl kullanacağımı göstereceğim. Odun külü içerisinde bol miktarda potasyum, fosfor var ve bunlar da bitkilere inanılmaz iyi geliyor. Özellikle bitkilerinizi, çiçeklerinizi böceklerden, salyangozlardan ya da bir takım hastalıklardan korumak istiyorsanız odun külünü kullanabilirsiniz. Odun külünü bu şekilde toz haline getirdim. Şimdi bu odun külünü birinci yöntemde nasıl kullanacağımı göstereceğim. Birinci yöntemde özellikle hastalıklı orkide yapraklarını kestikten sonra ya da mantar gibi hastalıklarda nasıl kullanacağımı göstereceğim. Bakın kestiğim yaprak bu şekilde kesilen yer ve bu kesilen yerdeki enfeksiyonun devam etmemesi ve sararmaması için odun külünü bakın toz halinde uç kısmına sürüyorum. Ciddi anlamda antioksidan özelliği var. Yani buradaki orkide yaprağının su kaybetmesini engeller ve kısa sürede uç kısmın kuruyarak orkidenin yeniden sağlıklı haline gelmesine yardımcı olur. Kestiğim bütün yerleri süreceğim. Ve mantarlı orkidede kullanımı özellikle gövde kısmındaki enfeksiyonun durması için bu kısma bir çay kaşığı kadar toz odun külünü dökebilirsiniz. Ve bu odun külünü buradan kaldırmanıza gerek yok. Sürekli burada kalabilir. Dediğim gibi hem antioksidan özelliği var hem bol vitamin desteği sağlıyor. Yani potasyum, fosfor ve kalsiyum karbonat özelliği sayesinde buradan yeniden orkidenin keiki çıkarmasına da yardımcı olacaktır.
Bunun zaten kökleri sağlıklıydı. Bu yüzden saksı değişimi yapmamıştık. Şimdi ikinci yöntemimize geçiyorum. İkinci yöntemimiz için ihtiyacımız olan su, 1 litreye yakın su var bu şişede ve üzerine bir çay kaşığı kadar, pardon, bir tatlı kaşığı kadar odun külü döküyorum ve bunu bu şekilde karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra yarım saat bu suyun dinlenmesini için bekletebilirsiniz. Evet, karışımı bekletiyorum. Dinlenen suyu bu şekilde süzüyorum. İkinci yöntemimiz için nasıl kullanacağımı göstereceğim. Bunu yapraklarda kullanacağız. Bu yüzden iyice süzülmesi gerekiyor ve toz parçalarının yaprak üzerinde kalmaması için bu şekilde süzdüm. Şimdi orkidemizin yapraklarını hastalıklardan, böceklerden, bitlerden koruyabilmek için yapraklarını hem üstten hem de alttan odun külü suyu ile silebilirsiniz. Bu orkidenize böceklerin gelmesini özellikle engelleyecektir. Eğer bu tarz sıkıntılarınız varsa mutlaka odun külü suyu kullanın. Hem de daha parlaklık verecektir ve daha sağlıklı ve canlı gözükecektir. Odun külü suyu ile sildiğim orkide yapraklarım çok daha canlı, parlak ve sağlıklı hale gelecek. Bunu özellikle 2 haftada bir ya da ayda bir yaparsanız orkide yapraklarınızı böcek ve hastalıklardan önceden korumuş olursunuz. Şimdi sizlere özellikle üçüncü yöntemi de göstereceğim. Üçüncü yöntemde de orkidelere sıvı bitki besini yani gübre olarak nasıl kullanacağımızı göstereceğim. Bunun için hazırlamış olduğum su vardı. Bu suyu süzmeye gerek yok. Odun külü ile bile orkidelerinize toprak olarak dikebilirsiniz, yani sıkıntı olmaz. Her zaman çok fayda sağlar. Ben direkt bakın odun külünü bu şekilde orkideleri her bir saksı için 5 yemek kaşığı kadar veriyorum. Sizler de ayda bir kere odun külünü orkidelerinize sıvı bitki besini yani gübre olarak verebilirsiniz. Bu orkidenizin köklerinin daha sağlıklı ve canlı olmasına yardımcı olacaktır. Hem de orkidenizin çiçek çıkarımını da kolaylaştıracaktır. Çünkü içerisinde bol miktarda potasyum, fosfor var. Potasyum bütün çiçeklerin en çok ihtiyaç duyduğu vitamin ve hızlı çiçek açmasını da kolaylaştırır. Ve gördüğünüz üzere bakın özellikle bu orkidenin de yeniden keiki çıkarabilmesi için yine gübre olarak veriyorum. Sadece kenar kısımlardan 5 yemek kaşığı kadar vereceğim. Bu orkidemizin de sıvı bitki besini desteği ve vitaminleri alarak hızlı bir şekilde keiki çıkarmasını kolaylaştıracak.
Evet, videomu eğer buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olursanız çok mutlu olurum. Sizlere özellikle vermiş olduğum vitaminler sonrası, doğal gübreler sonrası orkidelerimin nasıl çiçeklendiğini de göstermek istiyorum. Gördüğünüz üzere orkidelerim şu anda bol bol yeni çiçek dalları çıkardı. Özellikle yaz ayında aşırı sıcaklıklardan dolayı orkidelerde bir takım yaprak hastalıkları oluşabiliyor. Ya da tatile gittiyseniz ve orkidelerinizi evde bırakıp hiç sulamadıysanız ya da aşırı suladıysanız bir takım orkide yaprak hastalıkları oluşabilir. Orkidenizin çiçekleri dökülebilir ya da daha da kötüye gidebilir. O yüzden odun külünü hemen kullanabilirsiniz ve böylelikle orkideleriniz yeniden bol bol hem yapraklar çıkaracak, hem kökler hem de yeni çiçek dalı çıkarmasını teşvik edersiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz hemen beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz eğer abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.